Arkadaşlar Aydın Yayınları A Y T Kimya Denemeleri otuzun soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda bir elektron ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Açısal momentum kuantum sayısı L iki. L iki olan D orbitalidir arkadaşlar. Manyetik kuantum sayısı M L artı dört olamaz. Çünkü D orbitali toplam beş tanedir. Toplam beş tane olan bu orbitalde manyetik kuantum sayıları eksi ikiden başlar. Eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki değerlerini alır. Bu ifade doğrudur. Baş kuantum sayısı N üç ise açısal momentum kuantum sayısı L üç olamaz. Baş kuantum sayısı N üç olan orbitallerde arkadaşlar L değerleri sıfır, bir, iki olabilir arkadaşlar. Yani katman sayısı kadar, baş kuantum sayısı kadar orbital çeşitliliği vardır. sıfır olan S orbitalini, bir olan P orbitalini, iki olan da D orbitalini gösteriyordu. L değeri üç olamaz. Manyetik kuantum sayısı M L değeri artı iki ise baş kuantum sayısı N üç olabilir. Evet, N üç olabilir çünkü D orbitali var N üçte. N üçte D orbitalinde de gördüğünüz gibi artı iki manyetik kuantum sayısına sahip bir tane orbitalimiz mevcuttu. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. İkinci sorumuzda periyodik tablo ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Lantinitler altıncı periyot, aktinitler yedinci periyottan çıkan elementlerdir ve bunların tamamı da üç B grubu elementi olarak kabul edilir arkadaşlar. Geçiş metalleri civa hariç oda koşullarında katı halde olup genellikle öz kütleleri büyüktür. Geçiş metalleri değil, metallerin tamamı oda koşullarında katı halde bulunurlar. Geçiş metalleri de dahil olmak üzere. Civa hariç, civa sıvı halde bulunur. Diğer bütün metaller katı halde bulunur ve geçiş metallerinin öz kütleleri de genel itibariyle büyüktür. Soy gazların normal kaynama noktaları çok düşüktür. Çünkü tanecikler arasında en zayıf etkileşim olan London kuvvetleri vardır. Soy gazlar oda şartlarında tamam zaten gaz halindedir. Onun için kaynama noktaları oldukça düşüktür. Halojenlerin tümü bileşiklerinde eksi bir artı yedi arasında yükseltgenme basamağı alır ifadesi şu tümü olayı karıştırdı. Halojenlerimiz neler? Fino Celal'in burnunu ısırdı, attı elementleri arkadaşlar. Flor elementinin elektronegatifliği en yüksek olan element periyodik tabloda ve yalnız eksi bir yükseltgenme basamağına sahipken diğerleri eksi bir ile artı yedi arasında tek sayı içeren yükseltgenme basamaklarına sahip olabiliyorlar. Onun için bu ifade yanlıştır. üç A grubu bor hariç hepsi metaldir. Bor ise yarı metaldir arkadaşlar.
Aynı sıcaklıkta doksan iki gram etil alkol ile elli dört gram suyun karıştırılması ile elde edilen çözelti için yargılarından hangileri doğrudur? Etil alkolün buhar basıncı. Etil alkolün buhar basıncı kırk iki milimetre civadır. Etil alkol yüz beş milimetre civa. Çözeltinin buhar basıncı. Arkadaşlar çözeltinin buhar basıncını bir hesaplayalım. Şurada etil alkolün buhar basıncı derken kısmi buhar basıncını da kastetmiş olabilir. Ee, çözeltinin buhar basıncı hesaplarken her ikisi de sıvı olduğu için arkadaşlar çözeltinin buhar basıncı eşittir. Ee, saf haldeki çözücünün e, buhar basıncı çarpı çözücünün mol kesri artı çözünenin buhar basıncı çarpı çözünenin mol kesrinden hesaplanıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla doksan iki gram etil alkolün molünü bulalım. doksan iki bölü etil alkolün molekül ağırlığı yirmi dört, kırk altı, iki mol yapar buradan. Suyun da mol sayısını bulalım arkadaşlar. elli dört bölü on sekizden bu da üç mol yapar. Şimdi çözümümüze geçelim. Çözeltinin buhar basıncı eşittir. E, çözücü su. E, buhar basıncı suyunki kırk çarpı e, üç bölü beş. Bu aynı zamanda suyun kısmi buhar basıncı olarak da söylenir. yüz beş çarpı e, iki bölü beş. Bu da alkolün kısmi buhar basıncı şeklinde söyleyeceğiz arkadaşlar. Şurası gitti sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. E, şurası gitti yirmi bir. yirmi bir çarpı iki kırk iki yapar. Bu ikisini topladığımız zaman da altmış altı yapar. Buhar basıncı çözeltinin kısmi buhar basıncı ikinci öncülümüz dolayısıyla yanlıştır. Birinci öncülümüz doğrudur. Şurada etil alkolün buhar basıncı derken kısmi buhar basıncını kastettiğini kabul ediyorum. Dolayısıyla bu birinci öncül doğrudur. Suyun buhar basıncı kırk milimetre civadır. Suyun buhar basıncı arkadaşlar bu çözelti içerisindeki kısmi buhar basıncı da yirmi dört milimetre civadır. Bu ifade de yanlıştır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda aşağıda verilen madde çiftlerinin hangisinde ideale yakın davranan gaz bir numara ile gösterilmiş ve açıklaması yanlış verilmiştir. Açıklaması yanlış ama ideale yakın davranan gaz bir numara ile gösterilmiş olacak. Gazların idealliği nasıldı arkadaşlar? Gazlarımız yüksek sıcaklık, düşük basınç ve düşük molekül ağırlığında ideale yakın oluyordu. Evet, şimdi bakalım. Bir numara ile gösterilmiş ve açıklaması yanlış verilmiştir. İdeale yakın. Bu iki gazın idealliklerini karşılaştırdığımızda C H dört ideale daha yakındır arkadaşlar. Doğrudur. Aynı koşullarda molekül kütlesi küçük olan gazlar ideale daha yakın davranır ama açıklaması doğru verilmiş. Onun için ifade yanlıştır. Biz açıklamanın yanlış verilmesini istiyoruz.
Arkadaşlar sıcaklık arttıkça ideale daha yakın olur. Helyum gazı ideale daha yakındır burada. Yüksek sıcaklıkta gazlar ideale daha yakın olur ama açıklaması doğru verilmiş. Flor ve klor, florun molekül ağırlığı daha küçük. Onun için ideale daha yakın olacak. London kuvvetleri flor moleküllerinde daha etkin olacağından flor ideale daha yakın davranır ifadesi yanlış verilmiş. Çünkü London kuvvetleri florda daha baskın değildir arkadaşlar. Klor da daha baskındır. E, flor e, bir numarada evet doğru verilmiş. Bu ifadede yanlış verildiği için sorunun cevabı C şıkkı olur arkadaşlar. Hidrojen e, ne yapacağız? Düşük basıncı arayacağız. Evet. E, sıcaklıklar aynı. Düşük basınçta ideale daha yakın. O zaman hidrojenimiz ideale daha yakındır. Aynı sıcaklıkta basıncı küçük olan gazlara ideale daha yakın davranır. Açıklamada doğru verilmiş. Açıklama yanlış olması gerekiyordu. Molekül ağırlığı her ikisinde de London kuvveti var. Molekül ağırlığı küçük olan ideale daha yakın olur. Burada oksijen ideale daha yakındır. Aynı dış basınçta moleküller, moleküller arası etkileşim kuvveti küçük olan gaz ideale daha yakın davranır. Evet, açıklamada doğru verilmiş. Biz açıklama yanlış olan arıyorduk. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Beşinci soruda ısıca yalıtılmış sabit hacimli bir kapta ikişer mol hidrojen ve klor gazları arasında gerçekleşen yukarıdaki tepkimede gaz basıncı zamanla arttığı gözlemlenmektedir. Şimdi iki mol iki mol katsayılara baktım bire bir toplam iki yapar, ikiye gidiyor. Yani mol sayısında bir değişim yok. Dolayısıyla e, ısıca yalıtılmış sabit hacimli, param varsa ne rahat uygulamasını yazıyorum arkadaşlar. Katsayıları aynı olduğu için molde bir değişimlik yok. R de sabit. Kabın hacmi de sabit olduğuna göre gaz basıncının zamanla artması bu reaksiyonun egzotermik bir reaksiyon olduğunu gösteriyor. Dışarıya ısı veriyor. Dışarıya ısı verdiği için sistemi ısıtıyor. Yalıtılmış kap olduğu için sıcaklığı artırıyor. Sıcaklık artınca basınç da artmış oluyor. Tepkimenin delta H değeri H C L'nin molar oluşum entalpisine eşittir ifadesi yanlıştır. Çünkü iki mol oluşmuş. Elementlerinden oluşmuş doğru ama iki mol oluşmuş. bir mol bileşiğin elementlerinden oluşması sırasındaki ısı değişimine molar oluşum ısısı denir. Tepkime egzotermiktir doğru. Düşük sıcaklıkta hidroklorik asit molekülleri hidrojen ve klor moleküllerinden daha kararlıdır. Çünkü reaksiyonumuz nedir? Egzotermik bir reaksiyondur. Sıfırdan başlayıp aşağıya doğru ineceğiz. Düşük sıcaklıklarda ürünler daha kararlıdır. Altıncı sorumuzda X Y iki molekülü ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X Y iki molekülü ile ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır? X Y iki molekülümüz apolar olacak. O zaman arkadaşlar şu şekilde doğrusal bir yapıya sahip olması gerekiyor veya karbondioksit örneğinde olduğu gibi şu şekilde bir yapıya sahip olması gerekiyor. Yani doğrusal bir yapıya sahip olması gerekiyor arkadaşlar bu molekülün. İki tane ortaklanmış altı tane ortaklanmamış değerlik elektron çifti vardır. altı tane ortaklanmamış değerlik elektron çifti vardır. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ortaklanmamış elektron çifti. iki tane de ortaklanmış elektron çifti vardır. Şu ifade yanlış oldu. Doğru ifademiz şu oldu arkadaşlar. Demek ki Y atomumuz yedi A grubu elementi iken X atomumuz iki A grubunda bulunan bir elementtir. Evet. Y elementi yedi A grubunda yer alır ifadesi doğrudur. Merkez atomun hibrit türü S P'dir. iki tane elektron yük yoğunluğu var merkez atomumuzda. Dolayısıyla bir S bir P'den S P hibritleşmesi yapar. Güçlü etkileşimleri polar kovalent bağlardır. E, farklı ametaller arasındaki bağlara polar kovalent bağ diyoruz. Tüm atomları oktet kuralına uyar. Tüm atomları oktet kuralına uyar. Y oktet kuralına uymuş oldu ama X'ler arkadaşlar oktet kuralına uydu mu? Uymadı. Çünkü iki, dört tane elektronu var. Oktete uyabilmesi için sekiz tane elektrona sahip olması gerekiyordu son katmanında. Bu ifade yanlıştır. iki tane sigma bağı içerir. Evet, her bir bağın adı sigma bağı. iki adet sigma bağı içerir ifadesi doğrudur. Yedinci sorumuzda belirli sıcaklıkta gerçekleşen gaz tepkimesi ile ilgili olarak üç tane ifade verilmiş. Mekanizmalıdır. Tamam. Egzotermiktir. Isı açığa çıkartacak. Şöyle not alayım da aklımda dursun. Basamakların aktifleşme enerjileri arasında iki bir üç ilişkisi vardır. İkinci basamağın aktifleşme enerjisi en yüksek olacak. Buna göre çizen grafiklerden hangisi doğru olarak verilmiştir? iki bir üç ilişkisi olacak. Aktifleşme enerjileri arasında iki bir üç ilişkisi, üç en küçük. iki burada bir en büyük olmuş. Bu olmadı. Ee, buraya dikkat ederseniz arkadaşlar yine bir en büyük olmuş. Bu da olmadı. Ee, burada zaten iki basamakta gerçekleşmiş. Bu da olmadı. iki bir üç ilişkisi olacak. iki büyük, evet. bir üç ilişkisi olacak. Ama ve lakin şu reaksiyon egzotermik, bu reaksiyon ise endotermik. Çünkü ürünlerin potansiyeli girenlerden daha büyük. Aynı zamanda egzotermik olmasını da istiyoruz. Mekanizmalı olmasını da istiyoruz. Hmm. üç tane mekanizma var. Şuradan çıkarttık o üç tane mekanizmayı da. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Sekizinci sorumuzda zayıf asit ve eşlenik tuzunu ve zayıf baz ve eşlenik tuzunu bir arada içeren sulu çözeltilere tampon çözelti denir. Örneğin amonyak ve amonyum klorür, hidroflorik asit ve sodyum florür örneklerinde olduğu gibi birisi bazik tampon, birisi asitik tampon olarak bize verilmiş. Buna göre aşağıdaki karışımlardan hangisi bir tampon çözelti oluşturur? Hidroflorik asit ile sodyum hidroksit reaksiyona girdikleri zaman arkadaşlar H F artı sodyum hidroksit, sodyum florür artı H iki O'yu oluştururlar.
bir molar elli mililitre sıfır nokta sıfır beş mol yapar. Hidroflorik asitten sıfır nokta sıfır beş mol aldık. Bundan da sıfır nokta sıfır beş mol aldığımıza göre bu ikisi tamamen e, tükenir. Bu ikisi tamamen tükenir. sıfır nokta sıfır beş mol sodyum florür oluşur. Oysa tampon olabilmesi için ortamda hidroflorik asitin de olması gerekiyor. Zayıf asit ve onunla işlenik bazını içeren tuz çözeltisi beraber bulunmalı. Onun için tampon çözelti değildir. Bu her ikisi de zayıf asit, zaten tampon olmaz. Birisi zayıf asit olurken bir tane tuz çözeltisi olması lazım. O zayıf asitin eşlenik bazını içeren tuz çözeltisi. Amonyakla hidroklorik asiti karıştıralım. N H üç artı hidroklorik asiti karıştırdığımız zaman amonyum klorür tuzunu oluşturacağız. Tamam. Bu bir e, tuz. O zaman amonyaktan elli mililitre sıfır virgül sıfır beş mol buradan kullanılmış oldu. elli mililitre sıfır virgül sıfır beş mol. Bunlar tamamen tükendi. Yine gördüğünüz gibi asidik tuz oluştu. sıfır virgül sıfır beş mol. Oysa bunun e, bazını içermiyor. N H üçü de içerseydi o zaman, yani N H üçten bir miktar artsaydı o zaman tampon çözelti oluşacaktı. Bu da yanlıştır. Evet, o hemen bir sonraki şıkta aynı ifade verilmiş. Arkadaşlar buradan sıfır virgül bir mol, buradan sıfır virgül sıfır beş mol reaksiyona girmiş. Katsayılar birebir olduğu için bu tamamen reaksiyona girer. Asit tükenir. Buradan da sıfır virgül sıfır beş mol reaksiyona girer ve sıfır virgül sıfır beş mol artar. Nereden arttı arkadaşlar? Bazdan arttı. Bazdan arttı ve amonyum klorürü oluştu. Dolayısıyla e, zayıf baz ve onun eşlenik asidini içeren tuz çözeltisinin karışımına tampon çözelti denir. E, bir sonraki her ikisi baz olduğu için tampon çözelti oluşturmazlar. Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki verilen tabloya göre X, Y, Z maddeleri ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Kritik sıcaklıkları ve normal kaynama noktaları verilmiş. Arkadaşlar, oda koşullarında X basınçla sıvılaştırılabilir. Oda koşulları yirmi beş santigrat derece sıcaklık demektir. Dolayısıyla yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta biz e, X'in fiziksel haline bakalım. X'in fiziksel hali yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta kaynama noktası, kaynama noktasından yüksek olduğu için arkadaşlar nedir? E, gaz fazındadır. E, kritik sıcaklıktan da yirmi beş santigrat derece daha yüksek. E, maddeler kritik sıcaklıktan daha yüksek sıcaklıklarda hiçbir basınç altında sıvılaştırılamazlar. Bu ifade yanlıştır. Buzdolabında Y ve Z soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Bir maddenin soğutucu akışkan olarak kullanılabilmesi için e, kaynama noktasını, e, kritik sıcaklığının yüksek, kaynama noktasının düşük olması lazım ve e, o istenilen sıcaklıkta veya oda sıcaklığında buhar fazında bulunması lazım. Y'ye baktığımız zaman arkadaşlar e, Kritik sıcaklığı üç yüz yetmiş dört, kaynama noktası yüz derece. Kaynama noktası da e, yüksek. Dolayısıyla oda sıcaklığımız yirmi beş santigrat derece. yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta Y sıvı fazda bulunur. Yani buhar fazında bulunamaz. Onun için de soğutucu akışkan olarak kullanılamaz. Bu ifade de yanlıştır. yüz seksen beş santigrat derecede Y buhar halinde bulunabilir. Y'ye baktım, yüz seksen beş santigrat derece nedir? Kaynama noktasından yüksek bir sıcaklıktır. Yani gaz fazında bulunacak. Fakat kritik sıcaklıktan da daha düşük olduğu için bu sıcaklık gaz fazında değil de buna biz artık buhar fazı diyoruz arkadaşlar. Kaynama noktası ile kritik sıcaklık arasında maddeler buhar fazında. Kritik sıcaklıktan yüksek sıcaklıklarda gaz fazında bulunur. Gaz demek hiçbir basınç altında sıvılaştırılamayan hal demek. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. onuncu sorumuzdan erimiş alüminyum klorür tuzu bir süre elektrolizlerinde katotta beş nokta dört gram alüminyum katısı toplandığına göre anotta açığa çıkan klor gazı normal koşullarda kaç litredir? Evet, devreden aynı miktarda akım geçeceğine göre arkadaşlar alüminyum üç A grubu metali artı üç değerlikli üç tane elektron alarak alüminyum katısına dönüşür. Mol sayısı eşittir beş nokta dört gram bölü yirmi yediden sıfır virgül iki mol. sıfır virgül iki mol. O zaman devreden geçen elektron akım miktarı sıfır virgül altı moldür arkadaşlar. E, anyon anot e, da bulunan, anotta ise klor gazı e, açığa çıkar. Klor eksi bir iyonları klor gazına dönüşür. iki mol elektron vererek devreden geçen akım miktarı aynı olacağı için açığa çıkan klor gazı sıfır nokta üç mol olur. Normal koşullar altında bize hacmi sorulduğuna göre arkadaşlar altı nokta yetmiş iki litredir. on birinci sorumuzda bir reaksiyon verilmiş ve bunun denge sabitine K bir demiş. Başka bir reaksiyonun denge sabiti K bir cinsinden bize soruluyor. Her ve hangi bir reaksiyon herhangi bir sayıyla çarpılırsa bu sayı denge sabitine üst olarak etki eder. Herhangi bir reaksiyon ters çevrildiğinde ters çevrilmesi demek eksi bir ile çarpılması demektir. Bu sayı denge sabitinin üzerine eksi bir olarak etki edecektir. Bakıyorum arkadaşlar, bakın dört tane hidroklorik asitim var benim bana verilen reaksiyonda K bir olarak. Ama giren tarafında bu ürün tarafına alınmış. O zaman ne yapmam gerekiyor? Reaksiyonu ters çevirmem gerekiyor. K bir üzeri K bir üzeri eksi bir diyeceğim. Yani bir bölü K bir olacak. dörtten ikiye de düşürmem gerekiyor. Yani bir de bir bölü iki ile çarpmam gerekiyor bu reaksiyonu. bir bölü iki ile de çarparsam arkadaşlar üzeri yine bir bölü iki demem gerekiyor. Üzeri bir bölü iki kök demek. Kök bir bölü K bir yapacak bu. Arkadaşlar kök bir bölü K bir, o da bir bölü kök K bir yapar. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
on ikinci soruda ikinci periyotta yer alan X elementi hidrojen atomu ile X H dört apolar molekülünü oluşturuyor. X H dört apolar ise arkadaşlar düzgün dört yüzlü yapıya sahiptir. X H dört apolar düzgün dört yüzlü yapıya sahiptir. Bu ikinci periyot elementi olduğu için bize resmen karbonu tarif etmiş burada. Yargılarından hangileri doğrudur? X elementinin değerlik elektron sayısı dörttür ifadesi doğrudur. Dedim ya direkt karbonu şey yapmış diye. Düzgün dört yüzlü yapıya sahip olması gerekiyor. Yani son katmanında dört elektron bulunacak. Değerlik elektron sayısı dört olur. Merkez atomunda dört çift ortaklanmış değerlik elektronu vardır. dört çift ortaklanmış merkez atomunda dört çift ortaklanmış değerlik elektronu vardır. Şunları kastediyor. dört çift ortaklanmış değerlik elektronu. Artık bunlar bağ oluştuğuna göre ortaklanmış değerlik elektronlar oluyor. Merkez atomu X. Oktetin tamamladı zaten. dört çift ortaklanmış değerlik elektronu olacak. Ee, bu ifade doğrudur. Hidrojenler ise dubletin tamamladılar. Merkez atomu, merkez atomu tüm bağları sigma bağı veya merkez atomunun etrafında dört adet elektron yük yoğunluğu bağlardan oluşan S P küp bir S üç P'den S P küp birleşmesi yapar ifadesi doğrudur. on üçüncü sorumuzda belirli basınç ve sıcaklık değerlerinde X gazının sudaki çözünürlüğü tabloda verilmiştir. Buna göre X gazının çözünürlükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, gazların çözünürlükleri arkadaşlar, sıcaklık arttıkça gazların çözünürlükleri azalır. Basınç arttıkça gazların çözünürlükleri artar. Şimdi buradan hareketle yorumlarımızı yapacağız. Şurada iki ve üçte e, sıcaklıklar aynı olduğuna göre basıncı fazla olanın çözünürlüğü daha fazla olacak. N iki büyük N bir olacak. E, diğer taraftan ise e, evet, şuna bakalım arkadaşlar. Şuraya bakalım. Sıcaklık yarıya düşürülmüş. Çözünürlük o zaman e, artacak. N üçün çözünürlüğü artacak. Basınç da artırılmış. Hem sıcaklık azaltılmış hem basınç arttırılmış. Dolayısıyla çözünürlük artmış oldu. N üç değeri de N iki, N bir değerlerinden daha büyük olması gerekiyor. Doğru cevabımız N üç, N iki, N bir şeklinde olur. Evet arkadaşlar, böylelikle Aydın Yayınları A Y T denemelerini de tamamlamış olduk. Bundan sonraki hedefimiz de sınava kadar Miray Yayınları'nın e, A Y T denemelerini bitirmek. Miray Yayınları A Y T denemelerinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim arkadaşlar.